Ben ikinci üniversite okuyorum. İş sahası yok, iş istihdamı yok, alım yok.
Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Ekim iki bin yirmi dönemine ilişkin iş gücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı Ekim iki bin yirmide bir önceki yılın aynı dönemine göre üç yüz doksan bir bin kişi azalarak dört milyon beş bin kişi olarak kayıtlara geçti. Aynı dönemde işsizlik oranı sıfır nokta yedi puanlık azalışla yüzde on iki nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. Söz konusu ayda on beş yirmi dört yaş grubunu içeren genç işsizlik oranı sıfır nokta dört puan gerileyerek yüzde yirmi dört nokta dokuz oldu.
Ben ikinci üniversite okuyorum. İş sahası yok, iş istihdamı yok, alım yok. Şimdi e, resmi dairelerde olsun. Herhangi bir yerde mesela gençlerden çok emekliler var. Onların bence görevlerinden alınıp gençlere e, yol açılması gerekiyor. Gençler neden tarımla uğraşmıyor? Yani şöyle ki e, şu an zaten iş sahası yok, iş istihdamı yok ülkemizde. Mesela bizim Ödemiş, Ödemiş Ovası genelde hayvancılıkla uğraşıyor. Yani daha en basitinden en son örnek vereyim. Benzine mesela yedi kuruş zam geldi. Ertesi gün o zamı geri çektiler. İndirim yapılmış gibi gösterildi ama öyle bir şey olmadı. Gerçekten de hani mazota zam, benzine zam çiftçinin özellikle. Yani hiçbir kazancı yok. Ge- Hani çiftçilerin gelirleri giderlerini ancak kapatıyor.
Bu sebepten mi gençler tarıma yönelmiyor?
Yani benim görüşüm bu. Çünkü kazançları yok.
E, şöyle diyeyim. Mesela benim güvenlik belgem vardı. Buraya açmadan önce. E, bir yere işe girmeye gittiğimde genelde benim önüme her şekilde siyaset geliyordu. Şu anda burayı açtım ama her şekilde bir dayatma var. Mesela pandemi sürecinde yıllık bir vergi alınacak ama ertelenecek, yine alınacak. Mesela şu anda kahvecilere şey yaptılar. yirmi beş bin lira kredi verdiler. Faizsiz vermediler bunu. Ee, ama herkese mesela bir e, şey bin lira bir destek verdiler sözde. Hakime çıktı çıkmadı bilmiyorum. Ben de başvurdum, bana da çıkmadı da. Ee, onun dışında mesela gençlerin işsizlik sorunu var. Emekli olmuş adama resmi olarak işletme açılıyor. Ama gençlere hiçbir şekilde işletme açarken daha önce olmamış bir proje sunmak istiyorlar. Bunu kaç kişi yapabilir yüz kişiden mesela? Çoğu kişi yapamaz. Mesela tarıma yönelmemeleri. Şu anda asgari ücret mesela iki bin sekiz yüz. Tarla işinde çalışsa günlük yevmiye yüz lira. otuz aydan baksan üç milyar. Ama oraya giderken masraf olacak. İşte öyle bir masraf olmayacak. Çünkü iş yerinin servisi olacak. Ne bileyim benzinden mazottan yöne bir gideri olmayacak iş yerinde. Şu anda çalışmak daha iyi geliyor. Ama bunda da iş bulabilirse. Ha, şu da var, iş beğenmemezlik de var tabii genel olarak. Onu da söyleyeyim. Hani masa başı iş varken niye insan tarlada çalışsın?